Arkadaşlar hepinize selam, tekrardan videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan söz verdiğim gibi bir sürü taco Lucky Block açıyoruz. Tam 100 tane taco Lucky Block açmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki yeni güncellemeyle oyunumuza taco Lucky Block diye bir şey gelmişti ve bunlar adminin özel Lucky Block'larıydı. Çünkü biliyorsunuz adminimiz Semih gerçekten de tacoları çok seviyor ve oyuna sürekli tacolarla ilgili şeyler ekliyor. Taco eventleri olsun, tacolu işte brain rotlar olsun, tacolu Lucky Block'lar olsun ve en sonda bir sürü özel brain rot'un çıktığı Taco Lucky Block eklemişti. Bugün de sizlerle birlikte bir sürü Taco Lucky Block buldum. Yani bunları videoda açmak için gerçekten topladım ve çok zor oldu arkadaşlar. Bunları toplamak bayağı bir zamanımı aldı. Görüyorsunuz birbirinden farklı efektleri olan Taki Block'lar bunlar. Taki Block diyorum. Lucky Block. Taco Lucky Block. Aslında birleştirince Taki Lucky Block gibi bir şey oluyor. Taki Block. Aslında güzel oldu. Neyse şimdi bunları sizlerle birlikte açacak dostlarım. Ve tabii ki bunları toplamak çok zor oldu. Ayrıca base'im 3 katlı 13 rebirth'im çünkü arkadaşlar. Ve 13 rebirth olduğum için 3 katımda açıldı. 3 katımda Taco Lucky Block dolu. Hatta inanmazsanız hemen size şöyle göstereyim. Görüyorsunuz burada da Taco Lucky Block'lar var. Hatta burada bayağı bir efektli olanlar var. Üst kata da çıkıyorum. Üst katta da var arkadaşlar. Görüyorsunuz burada da hatta Lava Taco Taco Lucky Block'lar var. Yani Lava Lucky Block okuması da gerçekten çok zor arkadaşlar. Bakın tekrar okumaya çalışacağım. Lava Taco Lucky Block. Evet, Lava Taco Lucky Block. Yani gerçekten okuması bile zor. Öyle bir kombinasyon. Evet, o zaman hazırsak Lucky Block'larımızı açmaya başlayalım. Bu arada bu Lucky Block'ların içinden çıkanlar arkadaşlar siz takipçilerime hediye edeceğim. Yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve yorumlara isminizi yazmak. O zaman hemen vakit kaybetmeden bir tanesini açarak başlayacağım dostlarım. Hemen şöyle gelelim. Bunu açıyorum. Görüyorsunuz 4 tane efekti var. UFO efekti falan var. Açıyoruz. Haydi bismillah. Hadi güzel bir şey gönder abi. Hadi güzel bir şey gönder abi. Hadi güzel bir şey gönder. Bu ne abi? Bakıyoruz. Chinonini Taconini. Arkadaşlar kısacası iğrenç bir şey geldi. Çünkü 8,5 milyon değeri var. Bayağı bir efektleri var ama ben bunun tipini bayağı bir beğendim. Tipi güzel ama bizim için tipi önemli değil. Değerli bir şey olması önemli. Hemen ikincisini vakit kaybetmeden açıyoruz. Bu sefer güzel bir şey var. Bu arada arkadaşlar Taco Lucky Block'larda neler çıkabiliyor bunları da bilmiyorum. Lan yine mi aynısı ya? Bari başka bir şey verseydin. Taco Lucky Block'lardan ne çıkıyor arkadaşlar? Bu arada bilenler varsa lütfen yorumlara yazsınlar. İçinden en değerli ne çıkabiliyor? Yani şöyle 2 milyonluk bir şey, ya 2 milyarlık daha doğrusu bir şeyler çıkıyor mu? Bakalım, güzel bir şey benziyor. Los Tipi Tacos geldi. 3 tane Los Tipi Tacos taco tipinde 3 tane Brainrot 46 milyon değeri var arkadaşlar. Fena sayılmaz. Hiç fena sayılmaz. O zaman üçüncüyü açıyoruz. Bu arada bu brain notları yani Taco Lucky Block'lardan çıkanları sizlere hediye edeceğim için arkadaşlar beni oyundan eklemeyi unutmayın. Bu neymiş abi? Gatito Tacoto 32 milyonluk ya. Abi bizim herhalde bugün yine şansımız gülmeyecek. Siz galiba videoyu beğenmediniz. Bu yüzden şansım yaver gitmiyor ve blokların içinden gerçekten çok kötü brain notlar çıkıyor ya.
Şunu açacağım. Bunda çilek efekti var görüyorsunuz. Taco Lucky Block'umuz üstünde çilekli. Yani bu direkt çilekli taco gibi bir şey olmuş. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Bunu da açtık. Hadi abi güzel bir şey var. Güveniyorum sana, güveniyorum sana. Bu ne ya? Gattito Tacoto yine geldi az önceki gelen arkadaşlar. Ya bu kadar Lucky Block'u toplamak gerçekten çok zor oldu arkadaşlar. Bunlar için çok paralar harcadım ve yani bunları almak kolay olmadı arkadaşlar. Bütün base'lerim dolu. Bunun için siz de lütfen bir saniyenizi ayırıp tamamen ücretsiz bir şekilde emeğe saygı olarak lütfen videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi devam ediyoruz Taco Lucky Block'larımızı açmaya. Burada Lucky Block açmak gerçekten çok eğlenceli ve zevkli yani. Sadece ben böyle düşünmüyorum değil mi? Ama gerçekten zevkini kaçıran bir şey varsa o da bu iğrenç şeylerin çıkması ya. Gattito Tacoto ne kardeşim? 3 tane çıktı zaten. Yeter ya. Şöyle güzel bir şey versin. Yani pahalı bir şey çıkmasını bekliyorum açıkçası. 2 milyar olur, 3 milyar olur, 10 milyar olur. Bu ne? Oo abi bu güzel güzel. Bir dakika bir dakika. Los No My Hot Spotitos mu? Arkadaşlar bu secret bir brainrot ve 1 milyar değeri var. Bunu ben ilk kez görüyorum bu arada. Çünkü bir süredir oyuna giremiyordum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Abi Los No My Hot Spotitos görüyorsunuz. Değişik taco şeklindeler ve saniyede 40 milyon veriyor. Fena değil. Bu güzel. Bunu kim istiyor arkadaşlar? Yorumlara ilk yazana bunu hediye edeceğim bu arada yani. Bu 1 milyar değerinde bu güzel oldu abi. İlk güzel şeyimizi çıkardık. Hemen vakit kaybetmeden ve şansımız kaçmadan ikinciyi de açalım. Hadi abi bu sefer de güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver abi. Güzel bir şey ver. Gözünü seveyim. Ya kardeşim Gattito Taco Toto. Ya istemiyoruz seni artık. Verme şunu bize. Verme şunu bize ya. Gattito Taco ne kardeşim? Güzel bir şey ver ya. Lan bu ne? Oğlum buraya bu araya kaynamış. Bu Nubini Pizzanini buraya kim koydu ya? Takoların arasına ha, burada bir tane varmış. Oğlum onu kim koydu oraya? Araya kaynamış bu arada. Şunu açtık hadi lan güzel bir şey. Hadi lan. Hadi lan lan hadi ver ver. Güzel abi güzel güzel güzel. Tekrardan arkadaşlar No Snow My Hot Spotitos geldi. Yani iki tane 1 milyarlık şu anda brain notumuz var. Bunları bu arada sizlere hediye edeceğimi söylemiştim. O yüzden lütfen sakın yani bunları almak istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olun. Yani abone olmazsanız bunları size bedavaya veremem. Üzgünüm. Şöyle yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Evet işte geldik. Kendi Lucky Block'lar arkadaşlar. Kendi Lucky Block'umuz var burada. Burada başka efektli olanlar. Oo, Rainbow Lucky Block var. Rainbow Taco Lucky Block ve Diamond'lar var. Şu kendileri açmak istiyorum çünkü çok güzel şeker gibi gözüküyorlar. Bunlar bayağı bir değerli olacaktır. Şimdi kendi Lucky Block'umuzu hemen şöyle açalım. Abi ver güzel bir şey. Gözünü seveyim. Ver güzel bir şey. Güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver. Bu ne? Los Tipitacos. Lan bu ne ya? Hemen seriden açacağım abi. Seriden. Çünkü şansımız kaçıyor ya. Bu arada en pahalısı 1 milyarlık mı bunların içinden çıkan bilmiyorum. Ya yine bu Gattito geldi. Bu uzaylı UFO uçan kediyi gerçekten ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Yani sürekli çıkıyor ve 32 milyon değeri var. Hiç değmez gerçekten. Sizler için burada uğraşıyorum. Sizler için güzel bir şey çıkartmak istiyorum. Oha, bir tane daha geldi abi, güzel. Los No My Hot Spotitos bir tane daha geldi. Yani 3 tane geldi. Bunları sizlere dağıtacağım için arkadaşlar güzel bir şeyler çıkmasını istiyorum. Ben bunları kesinlikle kendime saklamıyorum. Videodan sonra bunları sizlere dağıtıyorum. Oo, yine güzel güzel güzel. Abi yine çıktı. Arda arda 2 tane Los No My Hot Spotitos çıkardık arkadaşlar.
Güzel yani, hiç fena değil. Bir tane daha gelir mi? Yok artık, bir tane daha gelmedi. Neyse, güzel güzel. İki tane arda arda çıkarmamız çok iyi oldu arkadaşlar. Çünkü sizlere hediye edeceğim ve güzel şeyler vermek istiyorum size gerçekten. Öyle dandik şeyler vermek istemiyorum. Şöyle bakalım bundan ne çıkacak, bundan ne çıkacak, hadi abi. Aa, bu da aynı. Bu da Los Potatoes. Aa, bir an var ya ezik bir şey geldi sandım ama gerçekten şimdi de Los No More Hot Potatoes gelmiş. Secret. Bunda da bayağı bir efekt var. Örümcek var, disco var ve uyku efekti var. Ve rainbow yani. Bu değerli aslında, bayağı bir değerli. Şunu da açıyoruz. Bunda Brezilyan efekti var. Burada gelirse güzel olur yani. Açalım. Hadi ver. Ha, geldi mi? Yo, bu ne? Bu ne abi? Los Tipitacos. Yok ya. Abi galiba buradan anladığım kadarıyla Taco Lucky Block'ların içinden çıkan en değerli şey Los No My Hot Potatoes olduğunu tahmin ediyorum. Hemen şöyle şunu da açalım. Ver babacım güzel bir şey. Ver babacım güzel bir şey. Bu ne? Yok be. Yok. Yine Topitikitikos gibi bir şey, değişik bir şey geldi arkadaşlar. En üst kata çıkacağım lan, düştüm aşağıya. Bu arada arkadaşlar benimle birlikte bu oyunu oynamak istiyorsanız lütfen beni oyundan ekleyin. Yani sizle birlikte oynamayı ben gerçekten seviyorum. Ama videoyu beğenip kanala abone olmuyorsunuz. Bu yüzden de gerçekten size biraz darılıyorum yani. Şimdi burada ne var abi? Lavalar var, lavalar var, bilmem neler var. Bunları şimdi açıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Burada bunun hiçbir efekti yok lan. Bunun niye efekti yok? Bir dakika, bir dakika. Abi çok ezikmiş bu taco lan. Bundan bir şey çıkarsa bakalım güzel bir şey çıkar mı? Bunun hiçbir efekti yok çünkü hiçbir efekt düşmemiş üzerine ve hiçbir özelliği yok. Yok zaten dandik bir şey çıktı. Arkadaşlar şunu duydum bu arada. Üzerinde böyle efektler var ya. Ne kadar çok efekt olursa o kadar değerli bir şey çıkma ihtimali artıyormuş ve saatlik artıyor zaten. Saatlik verdiği para da artıyor. Hemen bir yandakini tekrardan açalım. Ver abi hotspot. Bu ne? Los Tipitacos mu? Oğlum Los Tipitacos benim gördüğüm en kötü brainrot olabilir ya. Bu ne oğlum, ne? Gerçekten bunu yaparken ne yaşadınız? Şurada açıyorum. Hadi abi. Hadi abi. Ver güzel bir şey. Ver güzel bir şey babacım. Yine bizim nefretlik geldi. Yine geldi ya Gattito Takoto ya. Admin Lucky Block'ları açarken de bir tane futbol topu vardı biliyorsunuz. Sürekli o geliyordu. Ondan nefret ediyorduk. Şimdi de bu geliyor yani. Neyse sonuncuyu açıyoruz. Bu sefer totem yapacağım abi. Bakmayacağım, dışarı bakacağım. Bu sefer dışarı bakacağım abi. Ne geldi acaba? Ne geldi acaba? Bakıyorum. Hazır mıyız? Umarım güzel bir şey gelmiştir. Evet. Yine tahmin ettiğimiz gibi Gattito Takoto. İğrenç bir şey gelmiş arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Bütün base'lerdeki yani full base olarak bütün base'imi Taco Lucky Block'larla doldurmuştum. Hepsini açtım ve bunlar çıktı. Yani Los No My Hot Spotos iki tane çıktı. 1 milyonluk, 1 milyarlık daha doğrusu. Bunlar güzel arkadaşlar. Alt kata indiğimizde yine alt katta da vardı birkaç bir şey. Burada da bir tane var 1 milyarlık. Burada da bir tane var. Yani toplamda 4 milyarlık, 4 tane 1 milyarlık var. Yani Los Mo My Hot Potatoes var. Bunları aranızdan isteyenlere vereceğim. Bu brainrotları kazanmak için yapmanız gereken tek şey arkadaşlar videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve yorumlarda oyundaki isminizi yazarsanız bu brainrotları size vereceğim. Oyunda beni ekleyin ve üstüme gelin, özel server'a gelin ve sizlere bedavaya vereceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Daha fazla ne tür videolar istiyorsunuz? Bunları da yorumda yazın. Facecam'li mi, facecam'siz mi ya da hangi oyunları oynayalım ya da bu oyunda neler yapalım? Bunları lütfen önerilerinizi yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz dostlarım. Yani onun harici diyecek bir şey yok.
Görüyorsunuz bunlar çıktı. Bunlar bu arada ezik çıktı. 30 milyonluklar var, 46 milyonluklar var. Bunlar gerçekten biraz değersiz ama bunları da isteyenler olursa veririm. Neden vermeyeyim yani? Sonuçta bunları satacağıma ya da şu ezikleri satalım ya. Bunları zaten kullanmıyoruz arkadaşlar. Şunu satayım mesela. Ya bunları ben satıyorum. Bunları ben çünkü kullanmıyorum. Bunlar benim için ezik brain notlar. Yani bu secret'lar, ben secret'ları seviyorum. Secret'ları tutuyorum. Diğerlerini genelde satmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani satıyorum, üstümde boşuna yer kaplamaması için. Bunları satıyorum. Ama isterseniz bunları satmayıp sizlere de verebilirim. Yani sonuçta siz benim çok değerli, çok sevdiğim takipçilerimizin olduğu için yani isterseniz veririm arkadaşlar. O yüzden beni oyundan eklemeyi unutmayın ve hepinizi seviyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Önerilerinizi yorumlara yazın. Hangi oyunlar oynayalım? Çünkü biliyorsunuz ki uzun zamandır video atamıyorum. Bakalım yani yorum gelirse. Ayrıca bu kadar az like gelirse video çekmeyi bırakacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Çünkü gerçekten yani motivasyonum kalmadı video çekmek için. Çünkü videolar izlenmiyor ve videolar çok az beğeni alıyor arkadaşlar. O kadar uğraşıyorum. Mesela bu kadar Taco Lucky Block kimse toplayamaz. Toplayabilir mi? Toplayamaz. Ben saatlerce oyunda duruyorum, uğraşıyorum. Bu Taco Lucky Block'ları çalmak için uğraştım. Ve video çıkarmak için uğraşıyorum. Yani sizler için bunları yapıyorum. Siz de lütfen bir saniyenizi ayırıp beğenip abone olursanız beni mutlu edersiniz. Yani bu kadar basit. Hepinizi seviyorum ve görüşmek üzere ve bye bye amigos.